Tarık Bey der ki, yıllardır fiziki altın birikimi yapıp para kazandığımı sanmışım. <laughs> Fakat olay öyle değilmiş. Türkiye'nin cari açığının çoğalmasına yardımcı oluyormuşuz. Farkında değilmişiz. Evet Tarık Bey, ama henüz öyle bir açıklama gelmedi yani hükümetten. Altın alanlar açığımızı arttırıyorlar. Henüz kızmadılar ama kızabilirler tabii, doğru. Ee, yani altının tabii çok uzun soluklu grafiğine baktığınızda dönem dönem çok iyi performansları olduğunu tabii ki söyleyebiliriz ama şunu atlamamak lazım. bin dokuz yüz yetmiş dokuz seksendir yani tam e, İran devrimi yılıdır. seksen Amerika'nın durgunluğa girdiği yıl. Bir o yıl korkunç bir zıplaması var altının. Bir de iki bin sekiz krizinde korkunç bir zıplaması var. Verdiğim tarihlere dikkati çekerim. otuz yılda bir absürt performans gösteriyor. Aslında dolar bazında altın muazzam bir yatırım aracı değildir. Biz altından para kazandık.
Tabii değildir yani. Bir yerde bir bantta kalır.
Evet.
Peki hocam.
Aynen öyle. Aynen öyle. Onun için onu biraz şey yap.
otuz yılda bir denk gelirse geliyor. Bir jenerasyona denk geliyor yani.
Evet evet bravo. Size denk gelirse hayatımın işini yaptım diyorsunuz. Halbuki işte dört yıl önceki zirvesine yeni geldi yani böyle bakarsak dolar bazında. Onu da böyle bakmakta fayda var. Soru olmadığı için pas geçtim. Kitaplarımı, e, Erol'un kitaplarını dikkatli harcamak için.